Arkadaşlar, bugün kobra sırt antrenmanı atacağız. Biraz moralimiz düşük. Neden olduğunu kameranın başındaki arkadaş biliyor. Uzun zaman sonra YouTube'a video çekiyoruz. Dümenden lat pull down'da 2 set ısınacağız. Başlayalım mı? Ben bunu giriyoruz dümenden. Bu araları zaten müzikle kapatacağız. Girelim. Barbell row en sevdiğim hareket. Sırtın başlangıcı. Dümenden orada latla ısınma setleri falan attık. 6-8 tekrar. 100 kilo ile başlayacağım. Ufaktan bir ısınma. Sonra yavaş yavaş arttırırız. Zaten onları videoya koyarız. Burada artık konuşmayı bırakıyoruz. Antrenmana odaklanıyoruz. Hareketimiz dumbbell row. En sevdiğimiz hareketlerden bir tanesi. Ne bakıyorsun kardeşim? Girelim. 8-10 tekrar. 4 set. İçinden geçelim.
V bar lat pull down 4 set 10-12 tekrar şeklinde. Yine alt sırt hedefliyoruz burada. İçinden geçeceğiz. Mert hocam bizi izlemeye devam etsinler. Dördüncü hareket One arm lat pull down. 3 set 12-15 tekrar. Dümenden bunu da yapalım. Zaten antrenmanın sert ağır kısmı bitti. Bundan sonrası artık pompalama.
Hareketi. Rope pullover yapacağım. 4 set 12-15 tekrar, artık tamamen sırt bitti. Bundan sonra bir arka omuz, bir trapez, iki tane de kol var yardımcı bölge olarak. O kadar şimdilik. Sırt bölgesinin sonuna geldik. Bunu sadece sırt videosu olarak çektiğim için bu şekilde bitirip bu şekilde atacağım. Bunun arkasında olarak yardımcı bir arka omuz ve trapez var. İki tane de kol yapacağım. Onları çekmiyorum çünkü salon şu an çok kalabalık ve hava çok sıcak. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Burada şimdilik videoyu bitiriyorum. İnşallah ileride daha iyi işlerle beraber olacağız. Şimdilik böyle olsun. Mert hocam. <laughs>